Eş. Yemin okuldan atmayın.
Müdür yemin ediyorum. Ha, realmiş.
Nerede kaldı bu böcek ya? Merhaba.
Aa, sen de kimsin böyle yersin pis yaratık.
Ya korkma, benim böcek. Benim böcek. Sadece yeri gibi değiştirdim o kadar. Ha, şimdi oldu. Ben de seni başkası birisi sandım ya. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de... Ne oluyor ya? Çok açım. Çok açım.
B- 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 böcek ne oluyor ya? Şu anda bir ayı bizi yemeye çalışıyor. Ay yemeye bizi yemeye çalışıyor.
Çok açım. Yeah.
Eee, biraz sıkıntı çok korkuyorum.
Diye ya bir fare bir kendine gel. Huy, niye? Niye bir, bir anda ışık varmış. Sen bile daha karanlıktan mı korkuyorsun? Evet, fareler karanlıkta çok korkar. Yalan yapma, bir fare asla asla karanlıkta korkmaz. Ama ben korkuyorum çünkü ben korkarım. Sus ya. Ben de bir yol bulayım. Hmm, aklımda bir fikir geldi. Fare, şimdi sen onların bir bir de gıdıkla, ama diğer tarafta gıdıklayayım. Hadi. Tıkı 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 tıkı. Evet, kim var? Kim bir gıdıklanırmış?
Ya, ya, ne oluyor?
Fare, fare, sen iyi misin? Ee, bana yardım edin.
Hayır, sakın ölme, sakın ölme.
Ölmüyor tabii ki şapşal.
Ha, şimdi anladım.
Hadi be, hadi bir gezmeye gidelim. Olur.